Merhaba dostlar, Yatırım Teknik Analiz kanalına hoş geldiniz. Haftalık Forex analizi ile karşınızdayız. Elliott dalgalarını kullanarak ve Market Structure dediğimiz, e, piyasa yapısını kullanarak analizlerimize devam ediyoruz. D X Y ile başlayalım. D X Y'de geçtiğimiz hafta ne demiştik? Yukarı hareket bir süre daha devam edebilir. Düzeltmeler yukarı yönlü ilk etapta düşünülebilir diye söylemiştik. Şimdi D X Y'de oluşan yapıda, e, biz burayı üç numaralı dalga olarak tanımladık. Şu hareket dört olabilir ve yukarı yönlü devam edebilir. Bu zirveyi geçebilir demiştik ama şimdi şöyle bir şey oldu. Bu zirveyi geçtikten sonra, e, yaşanan hareket zaten, e, double zigzag mı simple zigzag mı, e, bu çok net olmadığını, her iki olasılıkta aktif olduğunu söylemiştik. Şimdi görüntü daha çok şu anda şuna benzedi. İlk etapta D X Y'de, e, aşağı yönlü olarak bir hareket gelebilir. Şu şekilde. Şimdi bunun devamında, e, genel itibariyle şöyle söyleyelim. Bunun devamında yine yukarıya dönebilir. Şimdi ya şurası tamamlanmış yapı olacak. Böyle yapıp tekrar yukarıya devam edecek. Ya da arkadaşlar şimdi D X Y'de genel trende baktığımızda şu olasılık halen aktif. Yani bu zirve geçilmiş olsa da işte dört nolu yapının şu şekilde bir expanded flat ile bu şekilde oluşması mümkün. Daha sonrasında yine yukarı yön beklentimiz devam ediyor olacak. Her iki olasılık da aktif olduğundan şu an için, e, ilk etapta yükselişleri aşağı yönlü değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyoruz kısa vade için. Euro dolar paritesinde ise yine geçtiğimiz hafta belirttiğimiz işte şurası dört olabilir. E, ya da işte şu yapıyı tamamladıktan sonra ilk etap haftaya işte aşağı yönlü düşünmek ve buralarda dikkatli olmak gerektiğini belirtmiştik. Şimdi buradan sonrasında oluşan yapıda bir alış formasyonu oluştu. Ancak ikili yapıda, yani üçlü yapıda düzeltiyorum. Üçlü yapıda olduğu için Şu anda yine iki türlü senaryo aktif. Bir tanesi şimdi şu şekilde yukarı, aşağı ve yukarı diyelim. Şöyle bir yapı oluşması. Bu yine düzeltme yapısı olacaktır. Şurası beşin birinci dalgası, burası beşin ikinci dalgası olup tekrar aşağı yönele-, yönelebilir. Diğer olasılık da şu toplam yapının, yani dördün burada olmayıp double zigzag ile toplam yapının bir şekilde şöyle bir flat hareket oluşturma olasılığı. Yani bunun da aktif olduğunu halen söyleyelim. Ee, ilk etapta, e, yukarı yönlü hareket beklentimiz var. Daha sonrasında aşağı yönelebileceğini herhangi bir yerden unutmayalım. Yani dolar endeksinde bir gevşeme hareketi bekliyoruz. Bu yapı uzayabilir. Yani ne demek istiyoruz? Yani kompleks bir hale dönüşmesi durumunda işte yukarı, aşağı, sonra tekrar yukarı gibi bu şekilde hareketler görebiliriz. Şu tepe genel, genel görüşümüz şu tepe geçilmesi durumunda kesinlikle aşağı yönlü trade edilmesi gerektiğini düşünüyoruz genel itibariyle. Çünkü beş dalga Euro dolarda genel yapıda oluşmadı. Hedef seviyeler olarak sıfır doksan iki seviyelere kadar, e, ilerleyen süreçte görebiliriz. Yalnız bu hafta için aşağı yönlü trade etmeyi çok uygun bulmuyoruz. G B P U S D'de de yine, e, ana trendde geçtiğimiz hafta bahsetmiştik. Çok alt seviyeler bekliyoruz. Belki bir on seviyesinde altını görebilir ilerleyen süreçte. Ancak bu hafta için aşağı yönlü trade etmeyi çok fazla uygun bulmuyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. D X Y'de yukarı hareket olması durumunda şu, e, düzeltme yapısıdır arkadaşlar. Buradan tekrar aşağı yönelebilir mi? Evet. Ama, e, piyasayı analiz ettiğimizde, e, bu şekilde bir hareket gelmesini şu an için çok beklemiyoruz. Bu yine expanded flat şeklinde bu zirvelere kadar gelebilecek bir hareket oluşabilir. Böyle olması durumunda, e, şu tepelerin geçilmesi durumunda bu kesinlikle piyasada çok, e, çok avantajlı bir satış formasyonu olarak düşünüyor olacağız. Yukarı yönlü trade'de de, e, G B P U S D paritesi için yukarı yönlü trade'leri çok uygun bulmasak da şu an için yukarı yönlü bir miktar devam edebilir olarak görünüyor. Tabii ki burada hemen gitmeyebilir. İşte şu şekilde bir yapı oluşturup daha sonra yine üçlü bir yapı oluşturabilir. Şöyle diyelim. Yani bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç gibi bir yapı oluşabilir arkadaşlar. Daha sonrasında e, piyasayı aşağı yönlü, ana trend yönünde izliyor olacağız. A U S D'de yine e, aşağı yönlü hareket beklentimizi söylemiştik. Geçtiğimiz hafta aşağı yönlü şuraya kadar geldi. Daha sonra e, D X Y'den kaynaklı yukarı bir hareket oldu. Burada da yine üçlü bir yapı var. Daha sonra X hareketi. Muhtemel ki burada bir üçlü yapı daha oluşacak. Ve daha sonrasında aşağı yönlü trade etmeyi düşünüyor olacağız. Şu an için, e, şu düzeltme hareketi yeterli olmayabilir. Daha üst seviyelerin de gelmesi mümkün tabi, ancak e, A U S D ve N Z D U S D'de şu an için o kadar ciddi bir yukarı hareket gelmeyebilir. Yani şu seviyelerin gelmesi, e, bizim için, yani satış denemeleri için yeterli olabilir. N Z D U S D, A U S D ile aynı formasyon. E, N Z D U S D biraz daha zayıf kalabilir. Şu şekilde bir iki üç, bir iki üç gibi bu şekilde bir formasyon oluşabilir. Biz burayı hani aşağı yönlü zikzaklarda dört değildi gerçi burası. W X Y'nin X kısmıydı. Yani pullback'i yaptı. Tekrar aşağı yönlü ciddi bir hareket yine bekliyoruz. A U S D ve N Z D U S D, Euro'da ve G B P'de hepsinde aşağı yönlü hareket bekliyor olacağız. Ama şu anda bu hafta için özellikle aşağı yönlü pozisyon almayı düşünmüyoruz. Ya şu şekilde bir yapı tamamlamasını bekliyor olacağız ya da genel yapı itibariyle hepsi için aynı ya da genel yapı itibariyle şu şekilde bir yapı oluşturup en azından eski zirve seviyesine işte gelmesi durumunda tamamen satış yönünü izliyor olacağız. Yani bu seviyelerde sıfır altmış dört altı yüz seviyeler ya da işte sıfır altmış beş sekiz yüz seviyeler görmesi durumunda bir satış formasyonu oluşursa aşağı yönlü izleyeceğiz.
U S D C A D paritesinde yukarı yönlü ciddi bir hareket beklediğimizi belirtmiştik. Geçtiğimiz hafta işte şuradan bahsettik. Burada bir teyit oluştu dedik. Hareket işte buralardaydı. Herhangi bir düzeltme hareketini yine yukarı yönlü sert hareketler gelebileceğinden bahsetmiştik. E, bu hafta için e, yukarı yönlü hareketler sınırlı olabilir. Yani eğer pozisyon açıldıysa kapatılabilir ya da işte stopla izlenebilir. Burada en azından bu şekilde piyasanın üçlü bir yapıda düzeltmesini yapmasını bekleriz. E, daha sonra yukarı gidebilmesi açısından. Tabi bunun bir kesinliği yok ama şöyle genel yapıyı da gösterelim. Günlük grafikte U S D C A D paritesinde bekliyoruz esasen. Onu tekrar gözden geçirelim. Şimdi market yapısı bize şunu söylüyor. Şimdi şuradan gelen hareket, burası muhtemel ki bir A hareketi. İşte şurada şu kompleks bir B hareketi var. Bu şekilde arkadaşlar. Yani piyasanın belki bir otuz dört seviyelere kadar ilerleyen süreçte gelebileceğini düşünüyoruz. Burası A noktası, burası B noktası, burası da C noktası olacak. İç yapıda zaten şu şekilde kompleks bir B oluşumu var burada. Şuradaki A, B, C için bu yapıyı tamamlamış görünüyor. Yani burada belki bir düzeltme yapıp yine yukarı yönelmesini bekliyoruz genel itibariyle. U S D J P Y'de geçtiğimiz hafta ne demiştik? Şu alan arkadaşlar, şu alan korektif düzeltme olduğundan bir yukarı yapması gerektiğini, daha sonra aşağı inebileceğinden bahsetmiştik. Piyasa aynen dediğimiz gibi yaptı. Aşağıya da indi. Sonra yukarı gitti. Şimdi şu aşağı hareketi A B C yapısı olduğundan iki tane ihtimal var. Birincisi burada düzeltme yapıp tekrar yukarı gitmesi. İkincisi de şu A B C X bir A B C daha arkadaşlar bu şekilde. Ondan sonra yukarı. Yani her bu düzeltme yapısı bu şekilde de olabilir. Düzeltme yapısı bu şekilde de olabilir. Daha kısa bir düzeltme yapıp yine yukarıya yönelebilir. Şu ihtimali belki biraz daha yüksek gibi görünüyor şu an için.
Ons altın dikkatle izlemeye devam ediyoruz. Ons altında genel itibariyle yatay yukarı yönlü düzeltme yapısının bir şekilde tamamlanmasını, daha sonrasında aşağı yönlü ciddi bir hareket beklentimiz olduğunu söylemiştik. Ona, ona birazdan geçelim. Öncelikle şu yapıyı tekrar çözümleyelim. Burada ne demiştik arkadaşlar? İşte bir, iki, üç, bir, iki, üç. Buradan sonra da belki bir, iki, üç gibi yapabilir. Böyle olmasında biz düzeltme tamamlanmış ve aşağı yönlü sert hareket bekleriz demiştik. Şimdi şuradan sonra direkt aşağı indi. Sonra yukarı bir düzeltme alanı geldi. Peki şimdi nasıl görüyoruz? Genel yapıda herhangi bir değişiklik öngörmüyoruz arkadaşlar. Genel yapıda biz bu yatay yukarı yönlü hareketin tamamlandıktan sonra şurası üçlü yapı diyelim. İşte bu yapıyı tamamladı. Yine bu yapıyı tamamlayacak diye düşünüyoruz. Genel itibariyle bu yapıyı bir şekilde tamamlaması daha uygun genel itibariyle. Yani şu zirveleri geçtiğinde, işte geçtiğimiz haftalarda da yine bahsettik. bin sekiz yüz doksanla bin dokuz yüz seviyeler görmesi durumunda satış için tetikte bekliyor olacağız demiştik. Tekrar genel görünüme bir göz atalım. Ons altın için. Neden böyle düşünüyoruz? Şöyle yaklaştıralım. Genel düzeltme yapısını arkadaşlar işte bir iki üç W, bir iki üç X, bir iki üç Y şeklinde görüyoruz. bin altı yüz seksenlerde yetmişlerdeki şu diplerdeki likiditenin boşaltılacağını düşünüyoruz biz ons altında. F E D vasıtasıyla, piyasa yapıcılar vasıtasıyla bu hareketin önümüzdeki süreçte bir şekilde gerçekleşeceğini ve şu likidite seviyelerini aşağı kırdıktan sonra belki bin altı yüz altmış seviyeler, belki bin altı yüz onlu seviyelerin arasında bir yerden piyasanın rally başlatabileceğini düşünüyoruz. Şu an için her yükseliş, her tepeyi satış fırsatı olarak değerlendirmeye devam ediyoruz ki Şimdi şurada herhangi bir impuls hareket yok. Şuradan başlayan harekette de, yani en son e, bin sekiz yüz yetmişlerden dönen harekette de herhangi bir yukarı yönlü trend hareketi yok. Bunlar sadece düzeltme yapısı, net bir şekilde düzeltme yapısı olarak görünüyor. E, bu düzeltmeler bittikten sonra e, neresiymiş? bin yedi yüz düzeltiyorum. bin yedi yüz seksenli seviyeler. İşte bu bin yedi yüz seksenli seviyeleri mutlaka zaten altına inmemiz gerekiyor diye düşünüyoruz. Market yapısı sebebiyle ki beklentimiz genel yapı itibariyle çok daha alt seviyeler olacaktır. Evet, gümüşe baktığımızda da yine ons altınla benzer şekilde şurada bir üçlü hareket tamamlanmıştı. Burası eksi oldu. İşte burada da muhtemel ki bir üçlü hareket daha yapması mümkün. Belki yirmi üçlü seviyelere kadar. Böyle bir hareket yapması durumunda kesinlikle satış yönlü düşünülmesi gerektiğini düşünüyoruz. İşte bir iki üç, bir iki üç. Şu aradaki N üç dediğimiz X hareketi. Burada da üçlü yapı var. Düz bir çizgi olarak belirttim. Fark etmiyor. Market yapısı düzeltme şeklinde, yukarı hareketler düzeltme şeklinde. E, alış yönlü işlem yapmayı düşünmüyoruz onslarda. Sadece istediğimiz seviyede gelmesi durumunda satış fırsatını kaçırmamak gerektiğini düşünüyoruz. Brent petrolde zaten geçtiğimiz hafta şuraya bir tepe daha gelirse, e, aşağı yönlü sert hareketin gelebileceğinden bahsetmiştik. Arkadaşlar nitekim öyle oldu. E, aşağı yönlü ciddi bir hareket geldi. Ancak bulunduğumuz seviye itibariyle, e, eğer pozisyon alındıysa stop takip etmek veya kapatmakta fayda var. Çünkü piyasada şuradan tekrar bir yukarı yapıp sonra tekrar aşağı inmesi olasıdır. E, bu sebeple hani dikkatli izlemek gerekiyor ama sonuç olarak biz market yapısı itibariyle şu hareketin benzerini yaşayacağımızı düşünüyoruz. Neden arkadaşlar? Şu aralık korrektif dediğimiz, yani düzeltme yapısı olduğundan daha çok bu şekilde düşünüyoruz şu an için.
Nasdaq'ta işte beklediğimiz gibi öncelikle aşağı yöne odaklanalım demiştik. Ee, şu dip seviyelerin zaten kırılacağından bahsetmiştik. Dip seviyeler kırıldı. Burası son beşli hareket bize göre. E, muhtemel ki piyasa belki son bir dip hareketi olabilir ancak gözükmüyor. Daha çok piyasanın işte yani ilk haftanın başı itibariyle belki de yukarı yöneleceğini düşünüyoruz. Bu kadar sert ciddi bir hareket olmasa bile e, bunlar tabii genel hedef olarak o şekilde belirtmiştik. Yukarı yönlü artık e, alım kovalamak dediğimiz, yani herhangi bir yukarı formasyon oluşturduğunda alım yönünde işlem yapmayı şu an için daha doğru buluyoruz. Çünkü beş üç beş zikzak yapısı tamamlanmış veya tamamlanmak üzere olduğundan seviye olarak da belirttiğimiz hedefler on bir bin yüz seviyeleriydi zaten. Buralara kadar gelmesini bekliyorduk en az. Bundan sonraki süreçte daha çok yukarı yönlü takip etmek gerektiğini düşünüyoruz. Dolar T L'ye baktığımızda da işte bizim için önemli olan bir seviye vardı arkadaşlar. on yedi yirmi bir seviyesinin üzerinde kapanışlar geldi. Haftanın kapanışı da o şekilde. O yüzden yukarı hareketin devamı mümkün. Ancak genel yapı itibariyle daha önceden bahsettiğimiz düzeltme yapısı itibariyle biz aşağı bir hareketin mümkün olduğunu halen düşünüyoruz. Neden arkadaşlar? Tekrar günlük grafikte bakalım. Evet, şu sert hareketi gördükten sonra başlayan hareket bir trend hareketine çok benzetemedik. Daha çok e, üçlü yapıya benzettiğimizden belki bir miktar daha yukarıdan olabilir ama e, genel itibariyle bir sert satış hareketinin e, on beş otuzlara kadar en azından her an gelebileceğinin sinyallerini veriyor genel itibariyle. O yüzden e, dolar T L'de dikkatli olması olmak gerektiğini düşünüyoruz. Ancak tabii ki çok önemli seviyeleri de bu arada aşarak yoluna devam ediyor. Yani her iki yönde de piyasanın devam edebileceğini düşünüyoruz. Yani çok ciddi bir risk alınmaması gerektiğini düşünüyoruz. Genel beklentimizde bir değişiklik yok. Bu hareketin hani şu zirveyi aşmadan herhangi bir yerde bir sert hareketle karşılaşıp e, yani destek aldıktan sonra artık nereden destek alacağına bakacağız. Ondan sonra yukarı yönelebileceğini düşünüyoruz. Genel itibariyle bu seviyelerde e, dikkatli olmakta fayda var. Bir satış formasyonu oluşması durumunda onu da açıklayalım. dört saatlik grafiği açalım. Şimdi satış formasyonundan kastımız şu arkadaşlar. Şurada aşağı yönlü bir hareket olmuş. Daha sonraki gelen hareket bu şekilde. Yani burayı geçmeden bir sert hareket daha gelirse örneğin burada. Yani şurayı geçmeden bir sert hareket daha gelirse. Daha sonrasında yine bekliyoruz. Bu şekilde düzeltme yapısı olması gerekiyor. Veya bu zirveyi geçti arkadaşlar şurayı. Fark etmiyor. Bir sert bir aşağı hareket gördükten sonra bu şekilde üçlü bir düzeltme yapısı görürsek dolar T L'de satış yönlü düşünülebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.